Şimdi motor çalışınca bu iki lambalar yanmıyor mu kendiliğinden?
Yok.
Ama iyi olmuş.
Mühendis yorum yapıyor. Bu işler böyledir. Sen şimdi şunu şöyle yap, bunu böyle yap demek kolay. Ama ortaya bir, bir şey çıkartmak zor yani. Sen de.
Akülü mü bu?
Elektrikli abi.
Fotoğraf çekinen birileri.
Çalışıyor ha. Ya benim e, antikaya olan bir hobim var. E, beş altı yıl önce ufak tefek antika topluyordum. Ve e, evladıma da bir anı bırakmak açısından bir bisiklet yapmaya karar verdim. Arkadaşlarım da var bisiklet kullanan ama ben de çok kullanmıyordum ama yavaş yavaş bisikleti sürmeye başlayınca dedim kendi kafamdan bisiklet tasarlama isteği doğdu. Tasarımı e, yurt dışında görüyordum. Ama tabii bizim Türkiye'de çok göremediğim için farklı olsun istedim. Kendine özgün bir model olsun istedim. Yurt dışında görünce burada da e, Yılmaz Altun abim var, kaportacı. Çok sevdiğim. O da birkaç muhabbet arasında ben yaparım deyince e, yapmaya karar verdik beraber. Yorucu da oldu. üç dört sene sürdü. Bayağı da uğraştık. Hatta e, bırakmayı bile düşündük. Bayağı yorucu oldu. Sonradan Engin abimin desteği de oldu. Bisikletçi Engin Özbisiklet. O da yardımcı oldu. Ve ayağa kaldırdık. Güzel de oldu yani. E, gün işlerinde Samsun merkezde her yerde dolaşıyorum. Bunlar fayton feneri. Bunlar da araç kornası, fayton kornası olarak geçiyor. Üç tane. Bu da bar taburesi. Bu gaz lambası. Bu da el meşalesi olarak geçiyor.
Hı hı.
Bu da ee, bir arkadaşımdan hediye aldım. Traktör farı. Bisiklet üzerinde kornalarımız mevcut. <laughs> Yurt dışından gelme. E, fayton fenerimiz var. E, koltuğu Antalya'da bir arkadaşım hediye etti. Sonra Lambayı bir arkadaşıma hediye geldi. Çoğunluğu hediye yani. Lambayı Vezirköprü'de bir arkadaşımdan zorla aldım. Traktörün üstünden. Sürmek istiyorlar. Tabii e, sürmeye çok veremiyorum çünkü e, alışmadıkları için, tehlikeli olduğu için vermiyorum. Herkes resim çekinmek istiyor. <laughs> Şaşırıyorlar. Elektrikli elli altmış kilometre gidiyor diye tahminim var. Çünkü çok uzağa gitmedim. Ee, sıfırdan yaptık. Yani sıfırdan olması, sonradan bisikleti kesme değil de sıfırdan yapmak inşa ettik bunu ama biraz yorucu oldu. Ee, uzun sürdü. Ben de yoruldum. Ama sonunda güzel bir şey inşa ettik yani.
Aynen.
Evladıma bir anı bırakmak için yaptım ben bunu. Yani beni mutlu ediyor. Yani bir arabadan daha çok mutlu ediyor beni. Seviyorum. Ya bir eşi benzeri yok zaten. Mutlu ediyor. Herkes <laughs> bakıyor. İlgisini çekiyor. Var, iki tane e, projem var. Devam ediyor hala. E, seviyorum yani bisiklet. Antikayı sevdiğim gibi bisiklet de çok seviyorum. Elektrikli abi.
Elektrikli ha. Sistem buharlı sistem gibi sanki. Buharlı eski.
<laughs> Yok abi. Herkes bir baktı. Ben bile şaşırdım. İlk yaptığımda çok büyük oldu. Onu biraz kısalttık. Herkes yani garip baktı. Sonradan tabii ki yaptıktan sonra her şey yerlere oturunca hoşlarına da gitti. Bana da yap. Ama tabii yorucu bir süreç olduğu için çok da o toplara girmedim.